5 kritik maddenin bir tanesi kendinden başka herkese bu dönemde odaklanmak. O iyiymiş, bu çok daha önde, ben geride kaldım, bunları dedikçe eline hiçbir şey geçmeyecek. Şu an tek odaklanman gereken kişi sensin çünkü yarın sınavda sadece sana odaklanacak. Yeni konular, deneme sınavları, branş denemeler derken eski konular ne oldu? Gündemini kaybetti. En büyük hatayı burada yaparsın. Eski konuların kritik bilgilerini her gece yatmadan mutlaka tekrar et. LGS'de tekrar sınav kurtarır. Tek bir denemeden kendine ölçü çıkarmaya çalışıyorsun ve tek bir deneme sonucuna göre ya kahraman ilan ediyorsun kendini ya da ezik. İşte bu yanlış. Denemelerin ortalamalarını baz almalısın ve daha önemli veri ise Mayıs ayındaki ortalamaları baz almalısın. Şu anda süreç devam ediyor. Yapılan en büyük hatalardan bir tanesi de uykuyu kenarıya bırakmak ve beslenme alışkanlığımızı değiştirmek. Ama ne olacak demek sana büyük hata yaptıracaktır. Çünkü senin başarılı bir şekilde sınavlarda sonuç alabilmen için hem uykuya hem de doğru bir beslenmeye ihtiyacın var. Beslenmeyi ve uykuyu sakın geri plana atma. Bu sana sınavlarda büyük zarar yaşatır. Bu dönemlerde son konuları geçiştirmek sana büyük zarar verecektir. Son konuları genelde geçiştirerek sorulara sadece abanmak sana sadece ve sadece net kaybettirecektir. Çünkü son konular kritiktir ve bunların detaylarına çok iyi inmen gerekiyor. Sadece soru üstünden götürmek, konuya hakim ol ve konudan sonra sorularını çözmen gerekiyor. Şu zamanda bir tane de bonus ekleyeceğim ben. Sakın kendini hafife alma. Sınavı da kendinden üstün görme. Ne zaman ki sınavı ve başkalarını kendinden üstün görmeye başlarsan işte o zaman mağlubiyeti yaşamış olursun. Bu sözlerime dikkat et. Bu süreçteki bu 6 madde senin için çok ama çok önemli.